Sevgili hastama bir stromal vasküler fraksiyon yaptık. Karın yağı çevresinden kendisinden güzel güzel yağlar aldık. Ondan sonra onları işlemlerden geçirdik ve kök hücreden çok zengin olan sıvıları dizine enjekte ettik. Nasıl geçti? Öyle korktuğun gibi oldu mu çok?
Evet, yok değil. Yok, elinize sağlık hocam.
Olmadı.
Çok memnunum.
Canım benim. Şimdi ciddi sıkıntılarımız var dizlerimizde. Sen anlat ya, ne sıkıntıların var?
Ben merdiven, evet merdiven inip çıkmakta zorlanıyordum.
Sonrasında yine konuşuruz. Evet.
Yürürken işte bir on dakika sonra ayaklarım artık gitmeyeceğim ben demeye başlamıştı.
Evet. Değil mi? Bayağı bir sıkıntılarımız var.
Sonra sizi araştırdım, buldum, geldim çok şükür.
Ay canım.
Mutluyum.
Şimdi değerlendirdik, ettik. Ameliyatlık bir durumumuz yok şu an için. Dedik ki böyle bir şeye girelim. Yaptık bakalım. Şu an için her şey yolunda.
İnşallah hocam.
İlk kontrolümüzü de yaptık. Ondan sonrasında artık sonuçlarla yine görüşürüz. Tabii söz verdi bana yine hem kilo hem egzersiz konusunda.
İnşallah hocam. Evet.
Hadi bakalım sonuçları ben de merak ediyorum.
İnşallah hocam. Çok sağ olun.
Canım benim, geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Rica ederim. Canım benim, sağ ol.